Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Enes, bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapacağız. Bir mouse aldım, Razer DeathAdder beyazı. Şunun beyazını aldım arkadaşlar. Bu benim 6 yıl önce falan almış olduğum bir tane mouse'tu. Yanları falan biraz soyuldu. Bir de şu tuşu biraz bozulduğu için ben bunu kullanmıyordum. Yaklaşık 6 yıldır bu mouse'u kullanıyorum. Diğer bilgisayarımızda çalıştıracağımız için, kardeşime vereceğim için bir tane mouse alalım dedik. Bakalım nasıl bir mouse göreceğiz. Ben de bunun tanıtımını yapmak istedim sizlere. Şöyle açalım. Açmadığım yer yok. <clears throat> Evet, şöyle bir kutusu vardı. Şöyle bir mouse arkadaşlar. DeathAdder Essential diye yazıyor. Razer garanti falan filan yazıyor arkada şöyle. Evet, orijinale benziyor. <laughs> Yani umarım orijinaldir. Hepsi buradan aldım arkadaşlar. Satıcıyı da hepsi burada yaptım. Çünkü muhatapım olsun istedim açıkçası. Bir sıkıntı çıkması durumunda. Bunu nasıl açacağım ben? Şöyle yaparsak açarız. Evet, açıyoruz şöyle. Kutusunda başka bir şey yok. Şöyle alt tarafta bir tane kullanım kılavuzu geldi. For Gamers by Gamers falan filan yazıyor burada. Şöyle katlanan uzunca bir şey var. Tabi buna gerek yok. Mouse yani takacaksın, çalışacak. Şöyle bir tane sticker gelmiş arkadaşlar. Bu şey değil, kroma değil. Bu da güzel, yapıştırırız bir yere. Mouse'umuz da burada. Şurada kablosu var. Evet. Şimdi şöyle açalım. Evet, mouse güzel gözüküyor. Beyaz renkli. Biz bu işi başarmışız. Şimdi sen yürü git abi. Mouse bu kadar arkadaşlar. Boyutu böyle. Bu arada güzel gözüküyor ha. Elim oturmasını şöyle göstereyim. Bakın benim elim bayağı büyük. Elime iyi oturuyor. Şu mouse küçücüktü elime karşı. Bakın. Bu mouse öyle değil ama. Neyse, şimdi bu mouse'umuzu takalım. Şöyle bir tane lastiği var. Onu çıkaralım. Bu arada kablosu güzel arkadaşlar. Bakın. Forma da koymuşlar. Adamlar iyi çalışıyor demek ki. Orijinal ya bu. Yani Razer'ın bazı ürünleri o kadar da pahalı değil. 3 milyar 5 milyar falan klavyeleri var. Şöyle bir koruma kapağı vardı. Çıkarttım. Razer yazısı var. Görebiliyor musunuz? Yok, herhalde göremiyorsunuz. Neyse, sıkıntı yok. Kablosu da 1,5 metre falan sanırım. Diğer kablo farkını şöyle gösterelim size. Aynı sayılır ya. Ama bu biraz daha silikonumsu.
Silikonumsu.
Tek sorun şu, bunlar çıkmaması lazım. Yani bunlar çıktığı zaman hiçbir şey yapamıyorsunuz. Takamıyorsunuz. Bunda öyle bir sorun yok. Bunu 6 yıldır kullanıyorum. 6-8 yıl, 2016'da almıştım ben bunu. Takalım. Şey bayağı iyi gözüküyor ya. Kayması etmesi. O şey çok güzel bu arada. Scroll çok güzel.
Scroll'u çok güzel.
<clears throat> Neydi la bu? Page up, page down mı yok mu? Bayağı güzel gözüküyor. 6400 dpi arkadaşlar. Optical diyor. Burada numaraları falan var. Model numarası falan. 5 watt 150 MA diyor. Almanya diyor. Tayland'da yapılmış. Doğrudur ya, bu orijinaldir. Şimdi biz bunu şöyle arka tarafa gönderelim. Bilgisayarımıza bir takalım arkadaşlar.
Evet, taktım arkadaşlar. Aa, bu arada güzel ya. Şey gibi değil. Işık saçması yok. Nasıl denir? Güzel ya. Baksanıza. Gayet güzel gözüküyor. Güzel güzel. Bir tık ama DPI fazla sanki. Evet, Razer'ın bu arada uygulaması geldi direkt böyle. Hop lan oğlum yavaş. Şöyle falan filan.
Falan filan dersin.
Mouse'un büyüklük farkını şöyle gösterebilirim ben size. Yani bayağı büyük. Hani bakın bu böyle elime bayağı fazla geliyor. Bu ise böyle geliyor. Boyut farkı var mı? Yok gibi. Normal. Zaten bu Chroma versiyonuydu. Bir farkı yok herhalde. Aynen Essential Chroma. Bunun DPI daha mı azmış? 250 MA diyor bu. Bu 150 MA. Optical sensör. Aynı ya. Çok bir fark yok. Şimdi burada ne şey var? Synapse diyor. Ya kardeşim. Ne gerek var ki? Install diye. İniyor arkadaşlar. Parmağımı şu an nasıl diyeyim? Bak şu üçüncü şu parmak yok mu? Yüzük parmağı. Bu bunda yan aşağı geliyor. Bunda biraz daha geniş kaldığı için şöyle geliyor. Herhalde alışırım artık ya. Çünkü uzun zamandır bunu kullanıyorum arkadaşlar. Bugün ne maçı varmış lan? Bir tane dosya açalım. Şu mouse'un şu tuşları çalışmıyor adam akıllı. <clears throat> Evet. Çok rahat ya. Şu tuş yok mu? Çok rahat. Bir de bakalım ışıksız ortamda nasıl gözüküyor. Yani bu da fena durmuyor tabii de. Bunun mouse scroll tuşu çok güzel parlıyor. Yani büyük ihtimalle şunun şeyini ayarlayabiliyorsun yani uygulamada. Nefes almasını falan ayarlarsın en fazla ya da rengi değişmez de bak bunda renk değişiyor. Şu ve şurasının rengi değişiyor. Nefes alması falan var yine. Bunda sadece işte bunun opaklığı falan artıp azaltabiliriz. Start, let's go. Sokacağım ya. Bunlar niye şey istiyorlar, kayıt istiyorlar ya. Hadi be kardeşim. Ya Guest olarak devam et işte. Device. Tamam. Şu an ışık yanmıyor. Şu an full. Daha demin full değilmiş bu arada. Breathing var. Bakın nefes alma. Sadece bunun ışığı yok. İkisi de gidiyormuş. Evet, bir anda geliyor. Patlıyor sanki bir anda. Yok 15 dakika mı? Hızlı mı? <clears throat> Çok değişik oluyor lan. Statik yapalım. Brightness kapalı. Açık. 17. 1. Çok az var. Bayağı var. Breathing. Tamam iyi ya. Sokarım. Çok da önemli değil yani. CS'ye girelim arkadaşlar. Bakalım nasıl sprey falan yapabiliyor muyuz acaba? Kardeşim.
Tamam, bu sefer çok oldu. Oğlum çok hızlı. Dur dur dur, bunu azaltmam lazım. Şimdi şöyle yapalım. Lan öl lan. Aa, vuramıyorum adamları. <clears throat> Lan oğlum. Korktum lan. Yapma. Esci alalım biraz. Buna alışmam lazım. Çok aslında şey ya, bir tık şu yan parmaklarım şeyde kalıyor. Nasıl diyeyim bak şurada büyük olduğu için hiç alışamadım da. Oğlum şaka. Nasıl vurdum ben onu ya?
Arkadaşlar başka bir tane kabloya bağlamam lazım. Bakın. Bunu buraya bağlamam lazım aslında. Çünkü ben bunu oynatırken o şeyde kalıyor. Ben size söyleyeyim. Arafta kalıyor sanki. Evet, ne yapıyorum ben? Ne yapıyorsunuz burada siz? Ya. Beyin özürlüler ya sizi. Deathmatch oynuyoruz la. Ya. Hadi 10 headshot.
Hadi 10 headshot.
Adam yerde mi yürüyordu lan? Öl kanka artık. İki tane kafa atmam lazım. Saçmalığa bak. Oynamıyoruz kanka ya. İşte M4 AK ya yorulma. Öl artık. Boş. Çok mu iyisin lan? Sen de kim bekliyorsun AFK? Öl artık ama bak. Niye ölmüyorsunuz? Yani.
Şerefsiz. Allah Allah. Mal mısınız oğlum siz? Ne yapıyorsun kardeşim? Ya ne var? Öyle artık. Videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanala aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Lan çık şuradan.